Genelde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hakaret mevzu bahis olduğu zaman kardeşlerimizin Kur'an'dan getirdiği bazı ayetler var. Siyerin içerisinden de getirdiği bazı deliller var. O delillerden en meşhuru, en bilineni, en önemlisi Ka'b bin Eşref olayıdır. Ka'b bin Eşref olayı peygambere hakaret edene ölüm cezası verilir ve öldürülmelidir noktasında peygamberin dünyasındaki karşılığı gerçekten bugün anlaşıldığı gibi midir değil midir? Bu meseleyi de beraberce anlayalım. Hemen işin bidayetinde bunun da cevabını vereyim. Ka'b bin Eşref hadisesi Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın ölümüne ferman verdiği Beni Nadir Yahudilerinden olan şair, meşhur birisi, toplum üzerinde itibarı olan ve toplumda etkisi olan bir şahıs olarak öldürülme emirnamesi peygamber tarafından çıkarılan biridir. Bu konuda hiç kimse başka bir şey söyleyemez. Ama burada anlaşılması gereken en önemli husus şudur. Ka'b bin Eşref'in öldürülmesinin tek sebebi peygamberimize yaptığı hakaret değildir. Peki Ka'b bin Eşref niye öldürüldü? Adamın yaptığı iş bir tane değil ki, yüzlerce. Adam Peygamber aleyhissalatü vesselamın kurduğu Medine çarşısını yanına adamlarını alarak yaktırdı. Fiili anlamda Müslümanlara zarar verdi. Bedir'in arkasından gitti, Mekke müşriklerini kışkırtarak Uhud'a gelmeleri için teşvik etti ve o manada onları tahrik ederek bazı sözlerde bulundu. Geldi Efendimiz aleyhissalatü vesselama suikast düzenlemek için bir yemek tertipledi ve Peygamberimiz o suikasttan Cebrail'in haber vermesiyle kurtuldu. Yetmedi, gitti Gatafanlıları Müslümanların aleyhine kışkırttı. Kendisi Medine vesikasında anlaşmanın tarafı olarak imza atan ailelerden biri Benu Nadir'den dedim zaten, ona olmasına rağmen anlaşmaya her seferinde aykırı davrandı. Yetmedi, Medine'de dolaşan Müslüman kadınları tahkir edecek şiirler söyledi. O da yetmedi, sallallahu aleyhi ve sellemi tahkir edecek şiirler söyledi. Efendimiz bu kadar şeyi sinesinde sakladı sakladı, en son dedi ki kim beni Ka'b bin Eşref'in eziyetlerinden kurtaracak? Bir yiğit çıktı, adı peygamberin adıyla aynı, Muhammed İbni Mesleme, gerçek bir Müslümandı. Gerçek manada da bir stratejiyle Ka'b bin Eşref'in kalesinin önüne gitti. Büyük bir planla, hiçbir Müslümana zarar dokunmadan, hiçbir Yahudi'ye de zarar dokunmadan, hedefte kim var sadece? Ka'b bin Eşref ve evinin önünde büyük bir stratejiyle o Allah düşmanını yere serdi.
Ve o cürümler o kadar ileri düzeydeydi ki dikkat buyurun, Yahudiler Ka'b bin Eşref'in kanının hesabını Müslümanlardan soramadılar. Çünkü onlar da kabul ettiler yapılan işin büyüklüğünü. Bunların hepsi meselelerin anlaşılması adına bizim için önemli şeylerdir. Dolayısıyla bu konuda sallallahu aleyhi ve sellemin söyledikleri, yaptıkları, örnek olarak ortaya koydukları meselenin nebevi örnekliği çerçevesinden bize çok şey söyler.